Yüksek elektrik faturalarına son. Son. Ayda 10 liraya serinlemek ister misiniz? Ayda 10 liraya serinlemek ister misiniz? Baran Ticaret sağlıklı, ekonomik, her odaya taşınabilir, düşük elektrikle çalışabilen, her bütçeye uygun son sistem modern görünümlü sulu klimaları hizmetinize sunuyor. 1985'ten beri ısıtma, soğutma, su arıtma, açık alan soğutma, doğal sulu klimalar sektöründe sizlere en iyisini sunmaktayız. Baran Ticaret eski Midyat Garajı, Yeni Mahalle 16. Caddede. Telefon 0488 212 61 30.